Aa! Çekil şuradan! Böyle haberler aşığın yüreğini indirir ya. Nedir bu başıma gelen? Demek Sylvestre, limanda babamın döneceğini duydun ha?
Evet.
Hem de bu sabah geliyormuş öyle mi?
Bu sabah.
Peki beni evlendirmeye mi geliyor?
Evet.
Sinyor Geron'un kızı ile.
Sinyor Jero'nun kızıyla.
Kızcağız da Taranto'dan buraya bilhassa bu iş için getirmiş ha?
Evet.
Peki sen bu haberi amcandan mı?
Amcamızla.
Babam amcam bu haberleri mektupla mı bildirmiş?
Mektupla bitirmiş.
Demek ki amca bizim bütün işlere vakıf.
Bütün işlere vakıf.
Canım söylesene, senin de ağzından lakırdı dirhem almalı.
Daha ne söyleyeyim ama hiçbir şey unutmadınız ki. Hepsini olduğu gibi söylediniz.
Bir akıl öğret bari, bu kötü şartlar içinde ne yapmalıyım söylesene.
Vallahi ben de sizin kadar şaşırmış vaziyetteyim. Biri çıksa bana da bir akıl öğretse diye bakıyorum.
Bu uğursuz dönüş öldürdü beni.
Heh, sanki beni öldürmedi.
Babam işleri öğrendiği vakit kim bilir başımda ne fırtınalar, ne kıyametler koparacaktır.
O kıyametler hiçbir şey değil. Yakayı o kadarla kurtarabilirsek bin şükür. Kendi nefsime delişmenlikleriniz asıl bana pahalıya oturacak gibi geliyor. Sırtıma inecek değnek yağmurunun daha şimdiden bulutların uzaklarda görür gibi oluyorum.
Aman ya Rabbim, bu beladan nasıl kurtulsam acaba?
He, bunu vaktiyle düşünecektiniz. Bu hale düşmeden önce.
Sen de bu mevsimsiz nasihatlerinle beni öldürüyorsun.
Ya siz o deli dolu işlerinizle beni ölmüşten beter ediyorsunuz ya.
Ne yapsam, ne karar versem, hangi çareye başvursam?
Ya ne o Senyor Octave? Bu ne perişanlık, sizi pek telaşlı görüyorum. <laughs>
Aslı Kapencim halim harap, ümitsizlik içindeyim. Muhakkak ki ben insanların en talihsiziyim.
Ne gibi?
Başıma gelenlerden haberin yok değil mi?
Yo.
Babam Sinyor Geron'la beraber buraya geliyor. Niyetleri de beni evlendirmek.
Ee, bunda bu kadar ahlanıp vahlanacak ne var onu anlamadım.
Yo öyle değil, sen işin iç yüzünü bilmiyorsun.
Bilmiyorum, bilmiyorum da anlatırsanız öğrenirim. Hem ben gençlerin işleriyle uğraşmaktan, onların dertlerini avutmaktan hoşlanan adam.
Ah Scapin, eğer beni bu dertten çekip çıkaracak çareyi deva olacak, derdime böyle deva olacak icadı bir bulabilseydin, iyiliğini ölünceye kadar unutmazdım.
Vallahi şimdi doğrusunu söylemek lazımsa benim altından kalkamayacağım iş azdır. Yeter ki o işte meramım olsun. Bu gibi ince zihin meselelerini, bütün bu işleri çevirip kıvırmaya yarayacak Allah tarafından verilmiş bir yeteneğim olduğu muhakkak. Da işte cahil hali buna düzenbazlık diyor. Olsun. Övmek gibi olmasın ama <laughs> bu işlerde şanı şöhreti benim kadar büyük olanı, benim kadar maharetle dolap çevireni hemen hemen görülmemiştir. Gel gelelim hünere de rağbet kalmadı. Zaten biraz önce başıma bir iş geldi, hiçbir şeye burnumu sokmamaya karar verdim.
Nasıl, ne gibi Scapin?
Bir maceradan ötürü adliyeyle aram açıldı da.
Adliyeyle.
Adliyeyle.
Evet, yani aramızda küçük bir anlaşmazlık çıktı da.
Adliyeyle senin aran.
Adliyeyle senin aran.
Evet, bana çok kötü bir muamelede bulundular. Ya zamanenin nankörlüğü fena halde gücüme gitti. Ve hiçbir şeye burnumu sokmamaya karar verdim. Hadi hadi gelin. Caymayın bakayım, anlatın başınıza geleni.
Biliyorsun işte Scapin, iki ay kadar oluyor. Sinyor Jeron'la babam beraberce bir alışveriş işi için gemiye binmişler, seyahate çıkmışlar.
Ha biliyorum.
Bizim Leander'la beni de burada bırakmışlar.
Evet.
Beni Silvestre'ye emanet etmişlerdi, Leander'ı da sana.
He ben üzerime düşen vazifeyi layıkıyla yaptım.
Ya ya daha sonra Leander bir çingene kızına rastladı ve ona aşık oldu. <laughs>
Tamam canım, ayrıntıları geçelim.
Fazla sıkıntılı olduğumuz için de derdini derhal bana açtı. Bir gün de götürüp kızı gösterdi. Pek onun söylediği kadar güzel bulmadım ama doğrusunu söylemek lazımsa güzel kız değil mi Silvestre?
Ee, güzel.
Artık Tanrı'nın günü bana ondan başka hiçbir şey anlatmaz oldu. Sabah akşam şişire şişire kızın güzelliğini, zekavetini över, sohbetinin tatlılığı hakkında deliler gibi söylenir dururdu.
Hı.
Kızın sözlerini en ufak teferruatına varıncaya kadar nakleder, bunları bana dünyanın en nefis sözleriymiş gibi kabul ettirmek için adeta paralanırdı. Anlattıkları karşısında kafi derecede heyecan duymuyorum diye de bazen benimle kavga ediyor, gönül hallerine kayıtsız kaldığım için de durmadan çıkışıyordu.
En sonunda ne olacak bir türlü anlamıyorum.
Bir gün beraberce kızın evine gidiyorduk. Böyle kenar sokaklardan birindeki küçük bir evde bir takım ağlayıp sızlamalar duyduk. Nedir diye sorduk.
Nedir?
Yaşlıca bir kadın içini çekerek çok acıklı şeyler dedi. İnsan yüreği taş olsa dayanamazmış. Görürsek pek mahzun olmuş.
Evet, bakalım ne oluyor sonunda?
Meraklı ya, ne olduğunu gidip görmek için Leander'ı da zor ettim. Bir salona girdik. Baktık. Baktık, can çekişen ihtiyar bir kadın. Yanı başında üzüntü içinde iş gören bir hizmetçi.
Başınız sağ olsun. Ölmedim.
Ve iki gözü iki çeşme bir genç kız. Eşi görülmemiş bir dünya güzeli.
Ey be, şuna bak!
Orada onun yerinde bir başkası olsaydı korkunç derecede çirkin olurdu. Üstünde alelade bezden yapılmış bir gece gömleğinden, bir de Eteklikten başka hiçbir şey yok. Baş tuvaleti olarak da yukarıya doğru kaldırılmış sarı bir başlık. Ara yerden saçları perişan halde omuzuna dökülmüş. Buna rağmen bin bir alıp içerisinde ışıl ışıl yanıyor. Görsen ne güzellik, ne zarafet.
Vay vay vay.
Eğer onu bu halde sen görseydin Scapin, hayran olurdun.
Görmeden bile son derece sevimli olduğunu görür gibi oluyorum.
Hani bir çehreyi tarumar eden gözyaşları vardır. Bununkiler katiyen öylesi değil. Ağlayışında insana dokunan bir letafet vardı. Izdırabı dünyadaki ızdırapların en güzeliydi.
Hepsini tamamen görüyorum.
Yerde yatan sevgili anneciğimin vücudu üstüne kapanıyor. Ve hüngür hüngür ağlıyordu. Böylesine iyi tabiatlı bir kız karşısında içi sızlamayacak insan yoktur.
Doğru. Dokunaklı hali. Ya bakıyorum da bu iyi tabiatlı kız size hemencecik kendisini sevdirivermiş.
Ona bir barbar olsaydı gene vururdu.
Tabii canım, elinden mi vurulmamak?
O güzel kederli kızın ızdırabını yatıştırmak gayretiyle söylediğim birkaç güzel sözden sonra oradan çıktık. Bizim Leandra kız hakkındaki intibamı sordu. Böyle soğukça bir tarzda bilirsin tavırlarını.
Bilmem mi kıl?
Güzelce bulduğunu söyledi. Halindeki bu soğukluk bana fena halde dokundu. Kızın güzelliğinin ruhundaki tesirlerinden kendisine asla bahsetmemeye karar verdim.
Yalnız efendiciğim bu nutku birazcık kısa kesmezseniz biz de burada sabah edeceğiz. Siz bırakın bana, ben iki kelimeyle sonunu getireyim. O andan it... Aa, ama gelin. O anda... Of! O andan itibaren gönlünü bir ateştir aldı. Kara bahtlı sevgilisini avutmaya gidemediği günler nasıl yaşayacağını bilemez oldu. Ardı arkası kesilmeyen ziyaretleri sevgili annenin ölümüyle kızın mürebbiyeliğini üzerine almış olan hizmetçi kadın tarafından yasak edildi.
Ben tahmin ettim zaten.
Ya aldı bizim efendiyi bir düşünce, yalvar yakar, yok nafile. Kendisine dediler ki:
Bana bak, kız her ne kadar malsız mülksüzse de namuslu ailedendir. Kendisiyle doğru dürüst evlenilmezse peşine düşülmesine razı olmazlar.
Of! İşte işler o zaman sarpa sardı. Efendi düşündü taşındı, ölçtü biçti ve nihayet kararını ver, verdi. Ve üç günden beri de bu kızla evli.
Anlaşıldı.
Aa, ama daha bitmedi. Şimdi bir de bunların üstüne iki aydan evvel dönmemesi gereken babasının bugünkü ani dönüşünü ve efendiyi de başka bir kızla evlendirmek istemesini ilave et.
Bütün bunlar yetmiyormuş gibi Scapin, bir de o güzel kederli kızın içinde bulunduğu yoksulluğunu, benim de kendisine yardım edebilmek için elimde hiçbir şey bulunmadığını düşün.
Hepsi bu mu?
Bu
Bakıyorum da ikiniz birden böyle incir çekirdeği doldurmaz bir takım işler yüzünden şaşkına dönmüşsünüz. Ya bunun nesine bu kadar telaş? Ulan sen de bir damlacık utanma yok mu be? Ha, bu kadar basit bir iş için elini ayağına dolaşıyor. Puh, Allah kahretmesin. Şuraya bak ya. Şu koskoca kalıbınla.
Kafanda diyorum. İşleri yoluna koyacak bir takım dalavereler, namusluca birkaç küçük dolap icat edemiyorsun yani. Hay ahmak hay! Vallahi yok mu o morukları bana verecekler. İkisini de parmağımın ucunda oynatırım ya. Zaten o çeşit çeşit maharetlerimi sergilediğim zamanlarda da şimdikinden daha büyük değil.
Şimdi işin doğrusu Allah sana verdiği o kabiliyetleri bana vermemiş.
Ve
Benim öyle senin gibi adliyeyle falan dolaşacak kadar bilgiçliğim yok. Ne?
yine ne oluyor ya?
İşte sevgili Yasin'tim.
Ah, Octave!
Yasin.
Octave!
Yasin.
Octave! Sylvestre Süt anneme söylemiş. Babanız geliyormuş. Niyeti de sizi evlendirmekmiş. Doğru mu?
Evet güzel Yasint. Bu haberler beni de beynimden vurulmuşa döndürdü. Ama ne o? Ağlıyorsunuz. Neden? Yoksa vefasızlığımdan mı şüphe ediyorsunuz? Söyleyin, size olan aşkımdan emin değil misiniz?
Hayır Octave, beni sevdiğinizden eminim. Ama boyuna sevebilir misiniz? Bundan emin değilim.
Sizi bir defa seven bütün ömrünce sevecektir.
Derler ki Octave, sizler bizim kadar devamlı sevmezmişsiniz. Erkek kısmının gösterdiği harareti. Çabuk parlayıp çabuk söner, ateşe benzetirler.
Ah benim sevgili Yasin'im. Öyleyse benim kalbim öbür insanlarınki gibi yaratılmamış. Ben öyle duyuyorum ki sizi ömrümün sonuna kadar seveceğim.
Söylediklerinizi hissetmiş olmanıza, sözlerinizin samimiyetine inanmak istiyorum. Yalnız bununla beraber kalbinizde benim için besleyeceğiniz o güzel hislerle mücadele edecek bir kuvvetten de korkmuyor değilim. Sizi evlendirmek isteyen bir babanın emrindesiniz. Eğer başıma bu felaket gelecek olursa mutlaka ölürüm, ben yaşayamam.
Hayır güzel Yasin. Beni size verdiğim sözden vazgeçirecek bir baba daha dünyaya gelmedi. İcabında yurdumu terk edeceğim ama sizi terk etmeyeceğim. Bana vermek istedikleri kızı daha görmedim ancak kendisinden o kadar nefret ettim ki işte katı yürekli bir adam olmadığım halde denizlerde boğulmasını bile dileyebilirim. Güzel Yasin'im, lütfen artık ağlamayın. Zira gözyaşlarınız beni öldürüyor. Baktıkça yüreğim parçalanıyor.
E madem ki öyle istiyorsunuz, gözyaşlarımı tutacağım ve sabırla Tanrı'dan gelecek yardımı bekleyeceğim.
Tanrı bize yardım edecektir.
Eğer siz bana sadık kalırsanız ister istemez.
Ha elbette kalacağım.
O halde ben de mesut olacağım.
Vallahi o kadar ahmak değil, eli konuda güzel kızı.
İşte bir adam ki bütün dertlerimize deva olabilir.
Büyük yemin ettim artık hiçbir işe karışmayacağım diye. Gel gelelim biraz yalvaracak olursanız.
Yardımına nail olmak Scapin bizim ziyadesiyle yalvarmamıza bakıyorsa ben bütün kalbimle yalvarıyorum.
Siz bir şey söylemeyecek misiniz ya?
Ben de onun gibi istirham ediyorum. Dünyada en çok sevdiğiniz kişinin başı için lütfen.
Biraz iyi tabiatlı olmak lazım. Şöyle bir parça insaniyet. Hadi bakalım göreceğim işinizi. <laughs>
Seni pistole boğacağım.
Siz buyurun istirahate çekilin.
Siz de babanızı metanetle karşılamaya hazır olun.
Vallahi ne diye saklayayım? Bu dönüş daha şimdiden ödümü patlatıyor. Sonra öyle sıkılganım ki ben bu sıkılganlığı dünyada yenemeyeceğim Scapin yok.
Ama ilkin şöyle yine de bir metin olmalı değil mi? Zayıf tarafınızı ele geçirip sizi çocuk gibi kullanmaya kalkışmasın. Ya hadi biraz toparlayın kendinizi, bir çeki düzen verin, azıcık cesaret. Size neler söyleyebilir? Bunu bir düşünün. Hepsine böyle acar acar cevaplar hazırlayın.
Peki ben icabına bakacağım.
Tamam, hadi bakalım bir deneyelim, rolünüzü bir tekrarlayalım, bakalım becerebilecek misiniz? Şimdi kafa yukarıda, bakışlar emin, ufka doğru bakıyoruz.
Şöyle mi?
Evet, elleri indirelim, o ne ya? Bakalım.
Böyle?
Güzel, biraz daha. Güzel, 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 güzel. Şimdi ben babanızım, geliyorum. Tamam mı? Bana cevap vereceksiniz, aynen ona veriyorum şimdi. Hadi bakalım. Nasıl? Hayır, çapkın rezil! Benim gibi bir babanın hayırsız evladı! Hala gözüme görünmeye cesaret ediyorsun ha! Yokluğumu fırsat bilip de oynadığın o edepsizce oyundan sonra bu muymuş emeklerimin semeresi? Ha? Bu muymuş emeklerimin semeresi? Çapkın! Cevap versene! Ne susuyorsun ha? Benden gizli işler çevirir, gizliden gizliye evlenmeye kalkarsın ha! Cevap ver çapkın, cevap ver! Bakalım neler uyduracaksın! Hayda, ne oldunuz ya?
Sandım ki babamı dinliyorum.
Allah Allah, bunun için lazım ya alıklaşmamak.
Ben hiç yılmadan cevaplar vereceğim.
Söz mü? İşte babanız da geliyor.
Babam geliyor. Benim kaçmam lazım, benim kaçmam lazım.
Nereye ya? Bak sana ne oluyor? Sen nokta! Ya ne gıcırık adam be! Bana bak, biz bekleyelim lütfen.
E peki ben ne diyeceğim canım?
Sen lakırdıyı bırak! Geç arkama! Sen ben ne dersem o.
Dünyadan böyle rezalet görmüş müdür canım?
Bana bak, meseleyi öğrenmiş hadisesi niye fena kazımış olacak ki? Yalnızken bile bağıra çağıra ondan bahsediyor.
Olur cesaret değil.
Biraz bekleyelim bakalım.
Bu güzel evlenme hakkında bana ne gibi martavallar okuyacaklar doğrusu çok merak ediyorum.
Biz orasını düşündük.
Acaba benden saklayıp inkar mı edecekler?
Ya aklımıza bile gelmedi.
Yok da yalvarıp yakarmaya mı kalkışacaklar?
Ama belki bu olabilir.
Ya da bir takım sudan bahaneler uydurup beni kafeslemeye mi çalışacaklar?
Belki.
Bütün martavalları boşa gidecek.
Göreceğiz.
Kolay kolay yutturamayacaklar.
Göreceğiz, büyük konuşmayalım.
O oğlum olacak zibidiyi adam etmenin yolunu bilirim ben.
Onu da görürüz.
O Sylvestre keratasına gelince onu da bir temiz ıslatayım da görsün gününü.
Eğer inanırsan şaşarım zaten. Pis.
Vay! Demek buradasınız ha?
Ailenin akıllı mürebbisi, delikanlıların eşsiz koruyucusu.
Efendim teşrifinizi görmekle bahtiyarım.
Merhaba Scapin. Yokluğumda emirlerimi çok iyi tutmuşsun. Hele oğlum, hele oğlum pek akıllı uslu davranmış.
Afiyettesiniz inşallah.
Ee, oldukça.
Evet.
Hmm, sesin çıkmıyor çapkın. Sesin çıkmıyor.
Seyahatiniz iyi geçti mi bari?
Geçti, geçti. Ne olmuş geçti. Ama bırak da şurayı doya doya çatayım canım.
Aa, çarpmak mı istiyorsunuz efendim?
Çatmak istiyorum tabii.
Ya ben bu da...
Hayır, çatmak istiyorum tabii.
Aa, kime?
Şu edepsize işte.
Niçin?
Burada bulunmadığım sırada olup bitenden haberin yok galiba Scapin.
Ama ufak tefek bazı şeylerden haberdarım.
Ufak tefek mi? Böyle bir hadiseye ufak tefek mi diyorsun sen?
Canım böyle...
Böyle bir terbiyesizliğe ha? Bir oğul babasının izni olmadan evlensin ha?
Tamam biraz... Ya orası öyle de şimdi Allah Allah efendim Allah aşkına. Bu iş için fazla gürültü yapmasanız çok daha iyi olur.
Aynı fikirde değilim Scapin, aynı fikirde değilim. Gürültü yapacağım, hep kıyameti koparacağım. Lafa bak, buna kızılmazmış da neye kızılırmış? O benim oğlum, ben kimle istersem onunla evlenecek. Haklı değil miyim?
Haklısınız tabii canım, haklısınız. İlkin duyduğumda ben de hiddetlendim. Tabii sizin namınıza gittim, alakadar oldum. Hatta işi oğlunuza çekişmeye kadar vardırdım. Tabii kendisine sorun neler söylemişim. Sizin gibi ayağı öpülecek bir babaya yaptığı bu saygısızlıktan ötürü kendisine neler söylemişim bir gidin oğlunuza sorun.
Sonra...
Vallahi siz bile daha fazlasını söyleyemezsiniz. Gerçi onu dinledikten sonra kendisine biraz hak verdim. Baktım ki o kadar da haksız değilmiş.
Neden bahsediyorsun Allah aşkına sen? Neden bahsediyorsun? Böyle ne idi belirsiz bir kızla paldır küldür evlensin ve pek o kadar da suçlu olmasın, öyle mi?
Efendim ne yaparsınız canım? Kader böyleymiş.
Ah, maşallah, maşallah. Dünyanın en güzel mantığı, en akla hayale gelmeyecek suçları işle, öldür, aldat, hırsızlık et, ondan sonra da özür makamında ne yapalım kader böyleymiş de çıkışın içinden.
Efendim siz de benim sözlerimi pek felsefi anlıyorsunuz.
Allah Allah, nasıl anlayacağım?
Demek istiyorum ki bu işin içine kazara düştü.
İyi ama Scapin neden düştü?
Ya sizin kadar mı akıllı olsun istiyorsunuz? Gençler nihayet gençtir.
Yani
O kadar tedbirli değillerdir ki her yaptıkları iş makul olsun. E bizim Leander. Ya o kadar tembihlerime, çalışmalarıma rağmen öyle işler etti ki oğlunuzun yaptıkları on ikilerin yanında hiç kalmaz.
bizim Geronto ne yapıyor?
Gerontu Leander ya. Hem sorarım size, siz hiç genç olmadınız mı? Hı? Hı? <laughs> Herkesin gençliğinde olan bir takım cahillikler sizinkinde olmadı mı?
Oldu oldu.
Oldu değil mi? Duyduğuma göre bir zamanlar kadınlar arasında pek rağbetteymişsiniz. Ha? Devrin dilberleriyle böyle yapmadığınız iş kalmazmış. Bana bak, ekmek çıkmayacak işe de metelik vermez misiniz? Ha? Oldu.
Adam! Orası öyle, orası öyle ama ben hiçbir zaman onun yaptığını yapacak duruma düşmedim. İşi çapkınlıktan öteye hiçbir zaman götürmedi.
Yahu ne yapsın istiyorsunuz? Bir kıza rastlıyor. Kızı beğeniyor.
Güzel kız.
E kız da onu beğeniyor. Beğeniyor zira size çekmiş. Bütün kadınlar tarafından beğenilecek. Efendim derken kızın evine gidip gelmeye başlıyorlar. Gidiyorlar, geliyorlar. Gidiyorlar, geliyorlar. Bu gitmeler gelmeler böyle devam ederken oğlunuz ahlar oflar çekiyor, diller döküyor, e kız da dayanamıyor derken oğlunuz işi büyütüyor. Yine oğlunuz böyle bir gün işi büyütmüşken kızın anası babası tarafından yakalanıyorlar.
Eyvah, kapat söndür bir şey yap.
Söndürsene efendim, çok geç kaldı artık oğlunuz. Kızın anası babası zor kuvvetiyle oğlunuzu kızlarıyla evlenmeye mecbur bırakıyorlar.
Bu düzenbaz değil ha.
Efendim yine evlenmek iyi. Ya öldürseler ne olacak? Evlensin. Evlensin. Emanetiniz.
Scapin, işlerin böyle büyüdüğünü bana söylemediler ki evladım.
Efendim yüzü burada, buna da sorun.
Yani zora geldi de evlendi öyle mi?
Evet efendim, aynen öyle.
Tabii efendim, size yalan mı söyleyeceğim?
İyi ama bu zorbalığı derhal bir notere haber vermeliydi.
İşte o bunu yapmak istemez.
İşte o zaman benim bu evlenmeyi bozmam çok daha kolay olacaktı.
<laughs> Evlenmeyi bozmanız mı?
Öyle ya.
E, bunu hayatta yapmayacaksınız.
Hayatta yapmayacak mıyım?
E tabii.
Allah Allah, oğluma gösterilmiş bir zorbalığa karşı benim babalık hakkım yok mu Scapin?
Bu öyle bir iş ki buna kendisi razı olmayacak.
Kendisi mi razı olmayacak?
E tabii olur mu ya?
Oğlum.
Oğlunuz elbet. E, korktuğunu bu işlerin kendisine zorla yaptırıldığını mı itiraf etsin istiyorsunuz? O bunu hayatta yapmayacak. Çünkü yaparsa hem kendisi küçük düşecek hem de sizin gibi bir babaya layık bir evlat olmadığı anlaşılacak.
Çok da umurumda sanki.
Gerek kendisinin gerekse sizin şerefiniz için herkesin ortasına çıkıp ben bu kızı gönül hoşluğuyla aldım demesi gerekir.
Ben de hem kendi hem onun şerefi için tam aksini söylemesini istiyorum Scapin.
Ha, o bunu yapmayacak.
Yapacak, mecbur edeceğim.
Ya ben yapmayacak diyorum size ya.
Yapacak diyorum. Yoksa mirasından mahrum edeceğim.
Siz hala mirasınızdan da mahrum etmeyeceksiniz.
Ben! Nasıl hala? Etmeyecek miyim?
Etmeyeceksiniz.
Etmeyeceğim.
Hayır.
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 Bu güzel işte. Kendi oğlumu kendi mirasından mahrum edemiyorum.
Ya ben size hayır diyorum ya.
Öyle mi? Peki kim beni bundan men edecek?
Bizzat kendiniz.
Bizzat kendim mi?
Tabii canım, gönlünüz razı olacak.
Olacak.
Ya mahsus söylüyorsunuz bence.
Hiç de mahsus söylemiyorum.
Efendim ben sizi bilmez miyim? Ne iyi insansınızdır.
Kim? Ben mi? Hadi canım orada, ben hiç de iyi değilimdir. İstediğim zaman çok kötü olurum bak.
Taşa bak.
Bana bak. Sen sen. Bücür. Git oğlumu bul. Getir o düzenbazı buraya. Ben de gideyim Senyor Geron'a başımdan geçenleri anlatayım bari.
Efendim yardımım dokunabilecek gibiyse buyurun emredin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hadi.
Ah! Bu iş niçin bir tanecik oğlumun başına geldi canım? O Cenab-ı Hakk'ın elinden aldığı kız şimdi nerede? Yalnız onu mirasçı yapardım.
Hocası sen büyük adamsın ha. İşte işler yoluna girmek üzere. Of şimdi yalnız para. E bir yandan geçim derdi sıkıştırır, bir yandan etrafımıza almış bir sürü insan hırlar durur.
Ya bir müsaade et Allah Allah! Tamam.